Hı. Merhaba arkadaşlar. Biz e, iki gündür kamp yapıyoruz. Korsan Kamping'e geldik. Antalya Olimpos'ta. Olimpos Antik Kenti'nin ve plajının hemen yanı başında. Yani en yakın kamp e, yeri diyebilirim. E, çok memnun kaldık. Elektriği var, işte duş, lavabo ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Ve e, buzdolabını da kullanabiliyorsunuz. Kendi çadırımızı getirdik ve kurduk. Buradan da kiralayabilirsiniz diye düşünüyorum. E, bu şekilde kamp kahvaltımızı hazırladık. Ee, buradan çıkınca Olimpos Antik Kenti'ne, oradan da işte plaja, sonra Adrasan'a uğramayı düşünüyoruz. Çünkü Adrasan buraya üç beş kilometre mesafede, yani yakın bir mesafede. Ee, balık yemeyi düşünüyoruz. Ondan sonra işte ne bileyim böyle değişik mekanlar bakarız, yüzeriz bol bol diye. Bu arada YouTube, YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve sonuna kadar izlemeyi de unutmayın diyorum ve teşekkür ediyorum. Bugün Olimpos'tayız. Şu anda antik kentin içinden girip e, sahile, plaja gireceğiz. Ondan sonra bir güzel yüzeceğiz, eğleneceğiz. Ondan sonra Adrasan'a gideceğiz. Güzel bir balık yemeyi düşünüyoruz öğlen için. Şu anda saat on bir. Ee, bakalım bizi bugün neler bekliyor. Pazar günü akşama kadar yani Antalya'da güzel bir tur yapmayı düşünüyoruz. Şimdi size antik kenti gezdirmeyi düşünüyoruz. O zaman gelin benimle.
Antik kent bayağı büyük bir alana sahip arkadaşlar. Selden dolayı maalesef e, birçok yeri yıkılmış. E, kaya mezarları falan var. Böyle kilise var. Birinci kilise, ikinci kilise falan diye. E, göstereceğiz elimizden geldiğince. İç taraflara falan da gideceğiz. Bu arada kamp yaptığımız alandan biraz size bahsetmek istiyorum. Kahvaltı videosunu falan da çektim ama biraz, birazcık utandım açıkçası. Çünkü etrafta böyle sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissetmiştim. Ee, o Korsan Camping'de kaldık biz. Kişi başı kırk lira arkadaşlar. Kendi çadırınızı kuruyorsunuz. İstiyorsanız oradan da çadır alabilirsiniz. Çünkü onların da kendilerine ait çadırları var. İşte erzağınızı vesaire falan her şeyinizi yanınızda götürüyorsunuz. Duşlar var. Elektriğinizi çekebiliyorsunuz uçlu prizlerle çadırınızın yanına kadar. Ve e, duşlar var, işte lavabolar var. Buzdolabını kullanabiliyorsunuz. Bu bakımdan da çok iyi oluyor çünkü e, içecekleriniz vesaire falan koyabiliyorsunuz yani. Gün içinde Olimpos'a girecek olursanız, yani denize gidecek olursanız çadırınızı, yani fermuarınızı kapamanız yeterli. Onun haricinde kaldırıp götürme gibi bir şeyiniz yok. Çünkü bir şey olmuyor yani. Herkesin çadırı orada kurulu kalıyor. Yani Korsan Camping buraya en yakın kamp alanı diyebilirim. O yüzden biz orayı tercih ettik. Çünkü direkt antik kente ve hani plaja girebilmek için Olimpos'a. Olimpos ve Çıralı plajı da bu arada yan yana. Buradan çıktıktan üç beş kilometre sonra da Adrasan sahiline, plajına gidiyorsunuz. Orada da şezlonglar ve şemsiyeler ücretsiz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun ve tertemiz suyu. Biraz ilerisine, orman tarafına çıkarsanız oradan da koylardan tekneler kalkıyor. Tekne turu da yapabilirsiniz, su sporları da yapabilirsiniz. Veya oradan da denize girebilirsiniz. Yani bu size bağlı bir şey. Hani böyle çok kalabalık içine girmek istemiyorsanız diye. Ve bu bölgelerde zaten oteller, butik oteller, bungalov evler, kamp alanları da mevcut. Yani kalacak yer sıkıntınız pek olmaz. Sadece e, büfeden vesaire bir şey aldığınızda bir tık pahalı. Onun haricinde kalacak yer falan uygun olduğunu düşünüyorum. O zaman gezelim, keşfedelim.
Burada da bir lahit var arkadaşlar. İnanılmaz <laughs> gerçekten. O dönemin teknolojisiyle gerçekten böyle yapıları yapmış olabilmeleri çok ilginç değil mi sizce de? Yani bayılıyorum yani antik kentlere, böyle tarihi yerlere. İleride de çok güzel yerler var bu arada ve burada da bir misafirimiz var. <laughs> Kısım kısım, bölüm bölüm ayrılıyor arkadaşlar bu arada. Ee, burası da bir böyle bir mezar olan bir yer. Burası da arkadaşlar Kuzey Nekropol ve Nekropol Caddesi diye geçiyormuş. Böyle. Düzenlemeler yapıyorlar, restorasyonlar yapıyorlar arkadaşlar şu anda. Ee, çünkü gerçekten daha burada çıkacak olan yapılar vardır diye düşünüyorum. Çünkü e, kısım kısım bölüm bölüm ayrılıyor ve çok büyük e, bir bölümü buranın. E, antik kent yani. Kiliseler var, işte taş mezarlar var. Böyle Nekropol Caddesi var. Burası da böyle farklı bir yapı. Evet, ulusa sesleniyorum <laughs> buradan. Hey millet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmi Gezgin Madam. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Olimpos plajına geldik. Şu yan tarafta soğuk su bulunuyor. Burası. Burası soğuk su arkadaşlar. Baya baya soğuk bir su. Bu tarafta gördüğünüz gibi deniz. Yan tarafta da Çıralı plajı var. İsterseniz buradan yürüyerek Çıralı plajına da geçebilirsiniz. İsterseniz burada da yüzebilirsiniz. Ama burada şemsiye, şezlong vesaire falan yok. O yüzden biz kendi şemsiyemizi falan getirdik. Böyle arkadaşlar. Muhteşem.
Evet, anlatsın Zeynep Hanım.
Evet arkadaşlar, şu an Olimpos plajındayız ve çok güzel bir deniz bizi karşıladı. Görüyorsunuz. Ben yüzme bilmiyorum, o yüzden çocuk kolluklarını almış Berat bana. <laughs> Bakın. Görüyor musunuz? Bunları takıp giriyorum. Burası da, bu tarafı da patlamış. <laughs> Özellikle bunu çektiriyorum yani, özellikle. Bu kadar. Yeter.
Ve sizi bunlarla denize girerken görelim.
Hayır.
Az sonra.
Şu an çok dalgalı.
Ait denize git.
Evet, etrafı.
E, merhaba arkadaşlar. Biz bugün e, Antalya Olimpos'a üç kilometre yakınlıkta Adrasan'a geldik. River Hotel'in böyle e, kafe, restoran tarzı bir yerine geldik yani. Alabalık söyledik.